Herkese merhabalar. Bugün bayağıdır çekmediğim 3 aydır fazla yani. Yeni bir video çekiyorum. Ve
Oh! Oğlum iki canım vardı.
<laughs> evet, yani yeni bir videoya oynuyoruz.
Herkesin canını götürdüm.
Arkadaşlarım var. Bu kadar yani. Twitch kanalıma da abone olmayı unutmayın. O kadar bir şey yok. Sonra belki Arena Trios videosu da gelir.
Evet. Aynen.
Bu arada ben bir aralar en son video çektiğimde PlayStation'da klavye bağlayıp çok değişik bir şekilde oynamayı denemiştim.
Ayrıca şunu unutmayın. Vetler vettir ve onlar toksiktir. Yani botlar. Botlar forever. Böyle yani. Botlar forever.
Tamam, evet, böyle işte videonun ya bir 5 dakika falan video
Yani can toksik.
Ben 300 FPS sanıyorum.
çektim. 300 FPS var.
Ben performance modu olmadığı zaman böyle 160 FPS alıyorum.
O kadar etki vermiyor oğlum performans.
Olduğu zaman
Ben performans olmadığımda 240.
Ben high ground alacağım.
Bunda da 240. Performans modda da 240. Bir şey değişmedi bende.
Yani.
ben de bayağı değiştiriyor.
Ayrıca at kırmak yasak.
Ama şu an kayıtta olduğum için 240'tan daha 32 ne? Fortnite 32 ne? Ha ne? Bir dakika, ben şu yazıyı değiştireyim. O hala orada kalmış ama yanlış. Bir saniye. Şu an 57 0 57.
Ben Storm'u öleceğim lan.
Abi
Canım 26.
Efe direkt atlasana.
Ah!
<laughs>
Hey victory.
Victory. Vay be, bir win.
Tamam, yaptım. Herhalde 57 olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar benim kanalımda abone olmayı unutmayın.
Yalnız oyunda 144 FPS alıyorum ama siz yani kayıt OBS Studio açık olduğu için 144 FPS. Ama siz 25 FPS izliyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var.
Oğlum. Oğlum oha, rampının içinden geçtin Efe.
Aa, Can Hacker.
Oğlum 137 vurdum, haram mı yani? Ya günah mı yani?
Haram hocam.
Hackerlık mı oluyor bu?
Evet, günah.
Çünkü Fortnite pompalı gerizekalıca bir şekilde nerflediği için artık Purple Pump vücut 108 vuruyor.
Oğlum eskiden 100 vuruyordu.
Yo, öyle vuruyor mu?
Harbi eskiden 100 vuruyordu. Gold Pump 110 vuruyordu da.
Aa doğru.
Şimdi 100, 116 vuruyor.
Hayır, daha bufflandı. Ay pardon, nerf yedi.
Tamam, çok hızlı daralıyor. Tamam.
Oğlum Storm olmasın ne kadar daha kolay olacak bu mod.
Aynen. Alt kırmak yok.
Ha.
Oh!
Oğlum siz nereye çıktınız? Ay limite geldi.
Aynen. <laughs> Hayır. Benim build'um bitmek üzere.
Benim hala var.
Tamam, burada ölen ben olacağım.
70 Kaza!
Oğlum ölmüyorsunuz lan.
Lan.
Benim matım bitecek.
Ya bu da ben. Ya neden senin ismin anonim?
Ya.
Oh! Matım bitmişti.
Aga be.
Alt kırmak yasak, yeniden söylediğim gibi.
Son bir maç daha oynayıp videoyu bitiririm.
Evet.
Okay bro.
Bu arada siz de YouTube kanalıma abone olun.
Ben abone oldum zaten.
Ben olurum.
Olmadın.
Oldum.
İsmi Can Yaşar Özen.
Biliyorum.
Hayır, onu bildiğini biliyorum. Da neyse.
Aboneyim, aboneyim. Akılsız mısın?
Tamam. Abi. Ya abi ya. Bildiğin şey oldu.
Beleşe aldım.
Efe aşağı gitti, sen yukarı çıktın ama Efe'nin olduğunu bilmiyorum. Ya bildiğin adamlar transfer yaptı. Efe görev yerine bırakıp onun yerine Demir geldi. Son bir round daha oynayıp bırakacağım. Artık 7 dakika falan oldu. Da gel da gel da.
İyilik kanka. Bu arada tek yapmanız gereken şey kanalıma abone olmak için YouTube'u açmak.
Evet, orada kırmızı subscribe button, abone ol ya da subscribe butonuna tıklamak.
Oğlum subscribe o kadar kafaya takıyorsun, sonra günün sonunda insanlar size unsubscribe olacak oğlum.
Tomb Raider.
İnsanlar gıcık oluyor böyle şeylere. Ben
Evet,
O zaman beni
videolarımda hiçbirinde abone olun
doğru yalnız.
özenmek.
falan demiyorum.
İşte burada.
Ay, hatta bir tane YouTuber var. O böyle her videosunda böyle abone olun yoksa şey cumartesi günü okulumuz olur falan diyor.
Oğlum burada şey yapın diyordu.
Evet.
Harika.
Bir de free V-Bucks kazanırsın falan diyor.
Aynen. Ya da hesabın dünyanın en iyi hesabı olur falan diyor.
Videodayım bu arada. Ama onlara inanmayın. Çünkü yalancılar.
Evet.
Ona da cat.
Yani.
Aynen. Bunlar size diyor. Hangi kim aşağı can şerefsiz.
Arttırmak yok dediniz mi?
Altırmak yasaktı. Evet. Kaç kere?
Oğlum!
Ölmedim.
Bari ben yaşıyorum.
Teşekkürler bu arada bana immortal yaptın. Damn. Neyse, burada da videonun sonuna geldik.
Aa! Can altırmanın cezası budur.
Beni videomu <laughs> izlediğin için teşekkürler ve bay bay.